İstiyorum. Ya Cem Garipoğlu olayını çok merak ediyorum ben ya. Yani çünkü ailenin de parmağı var ve yani eldeki veriler gösteriyor ki baya bir ritüel gibi bir şey yapılmış kıza. Ya işte konuşmayacağız dedikçe konuşuyoruz. Ben şeyi bilmiyordum. Geçen gün arkadaşım söyledi. Bu Cem Garipoğlu denen orospu evladı, yani o mu yapmış ya da ailecek mi yapmışlar bilmiyorum. Öldürdükten sonra kafasını kesmemişler kızın. Boynunu keserek öldürmüşler testereyle. Kötülüğün de bir sınırı olmalı amına koyayım. Kötülüğün de bir sınırı olmalı ya. Ne bileyim amına. Ya Didar işte işin dini bir boyutu olabilir. Yani sapkın bir inanca sahiplerdir. Belki satanist bir ayindir. İşin dini boyutu da olabilir. Yani ne desek boş. Şimdi alındı mı örnek mezarından? Aynı kişi çıktı mı? Yani o mezara başkasını gömen kudret bence DNA testinde de bir hokus pokus yapmaya güç yetirir eğer böyle bir şey varsa. Sonuç çıkmadı galiba daha. Ailesi hiç mezara gitmiyormuş açılmadan önce. Yani ben işte dediğim gibi toplumsal cinnetten ziyade bunların münferit olaylar olduğuna inanmak istiyorum. Ve bu ara peş peşe gerçekleştiğine, öyle denk geldiğine inanmak istiyorum. Yoksa bunun devamı gelirse yani çok büyük kaos olur. Mezar taşı bile çürümüş vaziyetteydi. 10 sene oldu değil mi bu intihar edeli öleli hesapta? 10 senede vücut bütünlüğü bozulur ya, değil mi? Çürür o kadar da. Vücut bütünlüğü bozulur. Kemikler kalır. Ne kadar ikonik bir olay oldu değil mi? 2009'da oldu ve hala tüm Türkiye'nin kafasında soru işareti. Bu kıza ne yaptılar? Gizemli bir aile. Bunların geçen senelerde yaptığı bir parti mi diyeyim, ayin mi diyeyim ne vardı, görüntüleri çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Yani aile bağırıyor biz ezoterik bir inanca sahibiz diye. Kemikler parçalı halde ve dağınık olarak bulunmuş. Normal bir dağılım yok yani. Kafatası alakasız bir yerde falan. Allah Allah. Ya sonra bana kızıyorlar da yarrağımı yesinler, ne yapayım. Vallahi düşüyorum arkadaşlar. Değiştirsek konuyu olur mu? Ne konuşsak boşa gidecek zaten. Allah rızası için değiştirelim konuyu. Kaldıramıyorum. Kasıtlı olarak bakmıyorum gündeme. Yani biz değiştirelim. Olan giden oldu. Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor. Öyle, öyle, öyle. Babamın cenazesini, o sonraki bir iki günü çok net hatırlıyorum. Bana başsağlığı dileyen, yanındayız Cemre falan, yalnız hissetme kendini oğlum diyen kimse yok şu an yanımda. Bir annecimle ben varız. Yani ateş düştüğü yere yakıyor.